Merhabalar, ben Profesyonel Turist Rehberi Murat Kutlu. Bugün sizinle yeni bir yolculuğa çıkacağız. Yolculuğumuzun adı Osmanlı'nın ayak izinde. Osmanlı denince tabii ilk önce bin iki yüz doksan dokuzda kurulduğu yer Söğüt akla gelmektedir. Ve şu anda arkamda Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin türbesi bulunmaktadır. Ertuğrul Gazi Selçuklu'nun Kayı boyundandır. Ve, e, Moğol zulmüne karşı Selçuklularla beraber, e, dayanışma içerisinde, e, birçok mücadele içerisine girmiştir. Türbeyi hep beraber gezelim. Ertuğrul Gazi Türbesi'ne girdiğiniz zaman hemen karşıda, e, Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Bey'e söylediği bir söz vardır. Burada hemen bak oğul diye başlar. Beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür, incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baksa da görmez olur. Göz, sözümüz Edebali için değil, Senceğiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say demiştir. Ertuğrul Gazi Türbesi'nin hemen yanında birkaç tane mezar bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Osman Gazi'nin kabridir. Osman Gazi Söğüt'te öldükten sonra, çünkü henüz daha Bursa fethedilmemiştir. Bundan dolayı şu anda, e, burada yaklaşık bir yıl kadar, e, defini, cenazesi burada bulunmuştur. Bursa'nın fethinden sonra buradan alınıp Bursa Tophane'ye götürülmüştür. Bir diğer mezara baktığımız zaman hemen şurada bir diğer orijinal mezar ise hanımı Halime Hatun'un mezarı bulunmaktadır. Türbenin diğer tarafında ise yine orijinal bir mezar, Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan biri olan Savcı Bey'in mezarı bulunmaktadır. Savcı Bey'in mezarı da orijinal mezar olarak karşımıza. Ertuğrul Gazi Türbesi'nin, e, bu yanında bulunan bir diğer orijinal mezar ise Ertuğrul Gazi'nin üç oğlundan bir tanesi olan Savcı Bey'in mezarıdır. Savcı Bey'in mezarı da orijinal mezarlar arasındadır. Tabii, e, Kurtuluş Savaşı döneminde Yunan işgalinde olduğu için de birçok mezar talan edilmiştir. Çevrede birçok mezar bulabiliyorsunuz. Bu mezarlar ise makam mezarıdır. E, talan edilen mezarların yerine isimlerin, alp boylarının ve kahramanların mezarlarının isimleri, kahramanların isimleri, e, konulmuştur. Şu anda gördüğünüz gibi diğer mezarlar orijinal mezarlar değil, makam mezarı olarak karşımıza çıkar. Ertuğrul Gazi Türbesi'ne şu anda Covid on dokuzdan dolayı içeriye girmek izin verilmiyor ama pencereden bakabiliyoruz. Baktığımız zaman hemen tam karşıda bir, e, mezar taşı bulunmaktadır. Osman Gazi'nin orijinal mezar taşı içeride bulunmaktadır. Ertuğrul Gazi'nin mezarı ise tam ortada bulunmaktadır. Kayı boyunun bayrağı bir tarafta Türk bayrağı bulunmaktadır. Yan tarafta ise otuza yakın toprak örneği bulunmakta. Bu ise yurt dışında görev yapan büyükelçiler Ertuğrul Gazi'nin türbesine geldiği zaman buradan toprak getirmektedirler. Hemen gözümüze çarpanlara baktığımız zaman Filistin, Sudan, Yemen, Birleşik Arap Emirlikleri gibi birçok toprak örneği bulunmaktadır. Şu anda yurt dışında görev yapan diğer büyükelçiliklerde burayı ziyaretinde şayet burada toprak yoksa buraya getirmekte ve buradaki topraklar yerini alabilmektedir. Türbenin üst taraflarına baktığımız zaman sekizgen bir yapı, üst tarafında çiçek ve palmet motifleri bulunmakta. Her köşesinde ise yine camilerde olduğu gibi Allah, Muhammed, dört halife, Hasan ve Hüseyin isimleri zikredilmiş durumdadır.
Ertuğrul Gazi Türbesi'nin hemen girişinde iki tane Alp askeri bulunmaktadır. Tabi bunlar Türkiye Cumhuriyeti askerleridir. Jandarma olarak görev yapmaktadırlar. iki bin on yedi yılından itibaren de bu görevler aksatmadan devam edilmektedir. Aynı uygulama iki bin yirmi yılından itibaren de ise Osman Bey'in türbesinde de yapılmaktadır. Saat başı değişimler olabilmekte. Geldiğiniz zaman da Ertuğrul Gazi Türbesi'nde Alp boyuna ait askerleri de görebilmektesiniz. Osmanlı ayak izinde birinci durağımız Söğüt Ertuğrul Gazi Türbesi'ydi. İkinci durağımız ise Bilecik merkezde Şeyh Edebali Türbesi'dir. Şeyh Edebali Osman Bey'in kayınpederi olarak karşımıza çıkmaktadır. Hep beraber Şeyh Edebali Türbesi'ni gezelim. Şeyh Edebali Türbesi'nin hemen girişinde de yine aynı şekilde bir nasihat bulunmaktadır. Bu nasihatı Ertuğrul Gazi Türbesi'nde de görmüştük. Ertuğrul Gazi oğlu Osman Bey'e nasihat bulunmaktaydı. Şeyh Edebali'ye bağlı olmasıyla ilgili bir nasihat bulunmaktadır. Şeyh Edebali Türbesi'nin hemen yanında bir türbe bulunmaktadır. Bu türbe Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hanım'ın, yani Osman Bey'in eşi ve Şeyh Edebali'nin eşinin bulunduğu türbeler bulunmaktadır. Şeyh Edebali Türbesi'nin hemen yanında bir türbe bulunmaktadır. Bu türbe ise Şeyh Edebali'nin kızı ve eşinin türbesidir. Bu türbelerden bir tanesi, evet, Şeyh Edebali'nin kızı, aynı zamanda Osman Gazi'nin eşi olan Bala Hatun bulunmakta. Hemen arkasındaki büyük mezar ise Şeyh Edebali'nin eşidir. Osman Gazi bir gün rüya görür. Rüyasında Şeyh Edebali'nin koynundan çıkan bir ayın kendi koynuna girdiğini ve daha sonra bir göbeğinden çıkan bir ağacın tüm dünyayı kapsadığını görür. Bu rüyasını gelip Şeyh Edebali'ye anlatır. Tabi Şeyh Edebali Osman Gazi'ye şu cevap verir. Ey oğlum Osman, sen müjdelenmiş insansın. Senin ve neslin e, imparatorluklar kuracak ve padişah olacaksın demiştir. Ve kızım Bala Hatun ise senin eşin olacak diye cevaplamıştır. Rüyanın yorumu bu şekildedir. Şeyh Edebali Hazretleri'nin türbesine girdiğiniz zaman köşedeki en büyük türbe Şeyh Edebali'ye bulun, ait bulunmaktadır. Onun hemen yakınlarında ise irili ufaklı on adet türbe bulunmaktadır. Şeyh Edebali'nin yakınlarına ait türbeler de aynı türbe içerisinde yer almaktadır.
Şeyh Edebali kızı Bala Hatun'u Osman Bey'e verdikten sonra ona şöyle bir nasihatta bulunur. Ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Gücenmek bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, hoş görmek sana. Anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Haksızlık bize, bağışlamak sana. Ey oğul, sabretmesini bil. Zamanı gelmeden çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen bir Edebali karşımıza çıkmaktadır.
Osmanlı'nın ayak izinde üçüncü durağımız Bursa. Bursa'da Tophane'deyiz. Tophane Parkı'nın hemen girişinde Sağlı sollu Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleri bulunmaktadır. Tophane'ye adını veren toplar da burada bulunmaktadır. Bu toplardan sadece bir tanesi çalışıyor. Diğerleri süs amaçlı toplar olarak karşımıza çıkar. Baktığımız zaman Tophane'nin hemen arkaya döndüğünüz zaman bir saat kulesini görebilmektesiniz. Saat kuleleri Abdülhamit döneminde yapılan e, saat kuleleridir. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılında Anadolu'nun birçok yerine saat kuleleri yapılmıştır. Tabii şu anda arkamda gördüğünüz saat kulesi Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi dokuzuncu yılında yapılmıştır. Ama Anadolu'nun birçok yerinde de dediğimiz gibi saat kulelerini görebilirsiniz. Saat kulelerinin hikayelerine baktığınız zaman Abdülhamit tahta çıkmıştır. yirmi beşinci yılında tüm herkese hediye vermek gerekir. Ne verilebilirdi? Herkese bir saat. Saat pahalı. O zaman ne yapılabilirdi? Şehrin tam merkezi noktalarına herkesin görebileceği dört cepheden de tüm şehrin görebileceği saat kuleleri yapılma fikri ortaya çıkarılmıştır. Bunun gibi saat kulelerini Anadolu'nun birçok yerinde görebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu'nun bin iki yüz doksan dokuzda kurulduğunu düşünürsek bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar büyük bir imparatorluktan bahsediyoruz. Bu altı yüz yirmi üç yıl boyunca süren imparatorluğun tabi otuz altı padişah geçmiştir. Bunlardan bazıları üç ay, bazıları ise kırk altı yıl hüküm sürmüştür. otuz altı padişahtan otuz beşinin mezarı ise Türkiye sınırlarının içerisinde bulunmaktadır. altıncı Mehmet Vahdettin'in yani son padişahın mezarı ise Suriye Şam sınırlarında bulunmaktadır. Baktığımız zaman bu otuz beş padişahın aslında iki tanesinin mezarı da yurt dışında bulunabilir. Onlardan bir tanesi birinci Murat Hüdavendigar. Kosova Savaşı'nda bir Sırp askeri tarafından bıçaklandığı için bunun iç organları ve kalbi Kosova'da defnedilmiş. Orada bir mezar yapılmış. Bir diğer mezar ise Bursa'da bulunmaktadır. Bir diğer ise Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman'ın ise yine Macaristan Zigetvar e, savaşı esnasında ise burada e, vefat ettiği için yine iç organları ve kalbi Zigetvar'da bulunmaktadır. Bir diğer e, mezarı ise İstanbul'da bulunmaktadır. Osmanlı'ya baktığımız zaman Osmanlı Söğüt'te doğmuş, Bursa'da devam etmiştir. Ve ilk altı Osmanlı padişahı burada defnedilmiştir. Evet, şu anda Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinde ziyaret ediliyor. Osman Gazi Söğüt'te öldükten sonra bir yıl boyunca Söğüt'teki mezarında, kabrinde e, defnedilmiştir. Bursa fetholduktan sonra Orhan Gazi tarafından Söğüt'teki mezarından alınmış ve buraya defnedilmiştir. Ertuğrul Gazi'nin girişinde gördüğümüz Alp askerleri iki bin on yedi yılından bir nöbet, sancak nöbeti tutmaktaydı, saygı nöbeti. Buradaki askerler ise on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Bursa'nın kurtuluşu ve bundan dolayı da on bir Eylül iki bin yirmi çok yakın bir tarihten itibaren de burada jandarma e, komutanlığına bağlı askerler nöbet tutmaktadır, saygı nöbeti. Burada askerler her saat başı bayrağı öperek görev devralırlar. Aynı sistem Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi türbelerinde de devam etmektedir.
Yola revan. Haydi. Sat nişan.
Osman Gazi Türbesi'ne girdiğiniz zaman sabah sekizden akşam beşe kadar online olarak, canlı olarak da Kur'an-ı Kerim dinleyebilirsiniz.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه. قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين
Tam karşıda bulunan kırmızı üzerine yapılmış Fetih Suresi bin dokuz yüz yirmi dört yılında Mustafa Kemal'in Bursa'yı ziyareti sırasında Mustafa Kemal'e hediye edilmiştir. Mustafa Kemal ise bunun Osman Gazi'nin türbesinde bulunması gerektiğini söyleyerek buraya hediye etmiştir. Yukarıda tavandaki çeşitli parçaları biraz önce videoda gördünüz. Onlar ise bir önceki restorasyonda kullanılan figürleri görebilirsiniz.
بيته ومشايخنا.
Osman Gazi Türbesi'nin hemen yanında Orhan Gazi Türbesi bulunmaktadır. Orhan Gazi Bursa'yı fethettikten sonra Bursa'da vefat ettiği için direkt buradaki mezarına defnedilmiştir. Baktığımız zaman e, babası Osman Gazi'den on altı bin metrekare olarak aldığı toprakları birinci Murat'a doksan beş bin metrekare olarak bırakmıştır. Bundan dolayı büyük bir cihan imparatorluğu olma yolunda devam etmiştir. Orhan Gazi Türbesi'ne baktığımız zaman hemen içeride yine Orhan Gazi'nin türbesi, yan tarafında aile fertlerinin mezarları bulunmaktadır.
Padişah mezarlarında sadece padişahların değil, saltanata ait diğer kişilerin de mezarlarını görebilmekteyiz. Hemen baktığımız zaman yan tarafta Şehzade Korkut, ikinci Beyazıt'ın oğlu. Bir tarafta ise Nilüfer Hatun, Orhan Gazi'nin eşini görebilmekteyiz. Yine diğer tarafta ise Cem Sultan'ın oğlu Şehzade Abdullah'ı görebilmekteyiz. Yani şehzade e, mezarlarda aynı şekilde padişahlarla beraber birçok türbede gömülmüşler. Çok sade ve yalın bir türbeden bahsediyoruz. Yine Osman Gazi Türbesi gibi. Dört tarafında da sütunlar bulunmakta. Sütunların uçlarında palmet motifleri ve kenger yaprakları bulunmaktadır. Tophane'deki Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerini ziyaret ettikten sonra sıra üçüncü padişahımız olan birinci Murat Hüdavendigar Türbesi'ne doğru devam etmekteyiz.
Osmanlı'nın üçüncü padişahı birinci Murat Hüdavendigar Türbesi'ndeyiz. birinci Murat Hüdavendigar'a baktığımız zaman İlhanlarla yani Moğollarla mücadelesinde büyük bir başarılar elde etmiştir. Bundan dolayı da ilk kez Sultan unvanını kullanan padişah da Sultan Murat olarak karşımıza çıkmaktadır. Sultan Murat'ın bir İstanbul'da olmak üzere bir de Kosova'da olmak üzere iki tane türbesi bulunmaktadır. Kosova'da e, bir e, Sırp askeri tarafından öldürüldükten sonra iç organları ve kalbi Kosova'da defnedilmiştir. Orada bir türbesi yapılmıştır. Bir diğer türbesi ise şu anda arkamda gördüğünüz türbedir. Ve birinci Murat e, imparatorluk, padişah ve sülalesindir mantığı yerine imparatorluk, padişah ve oğullarındır mantığını yerleştirerek yeni bir mantık oluşturan padişah olarak karşımıza çıkar. Hemen içeriye doğru devam edelim.
Sultan birinci Murat Hüdavendigar Türbesi Orhan Gazi Türbesi'ne benzemektedir. Yine köşelerinde sütunlar bulunmaktadır. Orada dörttü. Burada ise sekiz tane sütunlar bulunmaktadır. Sütun başlıklarına baktığımız zaman Korint tarzı kenger yapraklarına benzer bir mimari yapı bulunmaktadır. Yine çok sade bir mimari yapı olarak karşımıza çıkıyor. Şurada da köşede bir mihrabı bulunmaktadır.
Birinci Murat Hüdavendigar e, türbesinin hemen yanında yine Şehzade türbeleri bulunmaktadır. Hemen yanında Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Şehzade Emir Süleyman'ın mezarı bulunmakta. Yine büyük ortadaki türbe ise Birinci Murat Hüdavendigar'ın mezarı olarak karşımıza çıkmaktadır. Dördüncü Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt Türbesi'ndeyiz. Yıldırım Beyazıt'a baktığımızda acaba niye Yıldırım? Evet, bunun iki tane rivayet edilmektedir. Bir tanesi Niğbolu Savaşı'ndaki çok hızlı hareket etmesi, bir diğeri ise Kosova Savaşı ile alakalı olduğu bilinmektedir. Yıldırım Beyazıt'a baktığımız zaman Yıldırım Beyazıt Türbesi diğer türbelerden biraz daha farklıdır. Girişinde sanki son cemaat yerine benzeyen bir bölüm bulunmaktadır. İki tarafta büyük normal sütunlar ve iki, e, yine orta kısımlarda ise kahverengi sütunlar bulunmaktadır. bin dört yüz iki yılında Timur'la yapılan Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt atından bir gürz darbesiyle düşmüştür. Tabi tam öldürülecekken ben Sultan Beyazıt'ım, beni hükümdarınıza götürün demiştir. Elleri kolları bağlanarak Timur'un yanına götürülmüştür. Tabi Yıldırım Beyazıt'ın Timur tarafından esir alınmasıyla beraber Osmanlı İmparatorluğu döneminde on bir yıllık sürecek olan Fetret dönemi başlamıştır. Tabi daha sonra Yıldırım Beyazıt'ın naaşı e, mumyalandıktan sonra Musa Çelebi tarafından getirilmiş. Oğlu Çelebi Mehmet tarafından ise e, türbesi yapılmıştır.
Yıldırım Beyazıt Türbesi'nin iç kısmı da diğer Osmanlı padişahları olduğu gibi sade bir görünüme sahiptir. Çatıya geçişlere baktığımız zaman Türk üçgenleri kullanılmış ve kenarlarda ise üç tane aydınlatma pencereleri bulunmaktadır.
Yıldırım Beyazıt Türbesi'nin iç kısmında tam ortada Yıldırım Beyazıt'ın mezarı bulunmaktadır. Sağlı sollu iki tarafında ise Yıldırım Beyazıt'ın oğulları İsa ve Musa Çelebi'nin mezarları bulunmaktadır. Beşinci Osmanlı Padişahı Çelebi Mehmet Türbesi'ndeyiz. Çelebi Mehmet evet, baktığımız zaman bu türbe dünyada eşi benzer olmayan çini mozaikleriyle tek örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı zamanda yeşil türbe olarak da karşımıza çıkar. Yeşil Cami'nin hemen arkasında bulunmaktadır. Çelebi Mehmet'i biz Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci kurucusu olarak da düşünebiliriz. Çünkü baktığımız zaman e, babası Yıldırım Beyazıt bin dört yüz iki yılında Timur'la olan savaşında esir düşmüştür. Ve bundan sonra e, Yıldırım Beyazıt'ın oğulları Emir Süleyman e, Edirne'de, İsa Çelebi Bursa'da, tabi Musa Çelebi de bundan arka kalmamıştır. Osmanlı topraklarını paylaşmak istemişlerdir. Mehmet Çelebi bu on bir yıllık fetret dönemi sona erdirilerek tekrar Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak karşımıza çıkmaktadır.
Edirne'de av sırasında attan düşerek felç olan Çelebi Mehmet ölüm döşeğinde tez oğlum Murat'ı getirin. Ben bu döşekten kalkamam. Murat gelmeden ölürsem fitne çıkar, tedarik görün, ölümümü gizleyin dediği rivayet edilir. En çok da Selanik'te bulunan Düzmece Mustafa'dan çekinilerek Amasya'da vali olarak bulunan Murat'ın Bursa'ya ulaşmasına kadar kırk iki gün ölüm haberi gizlenmiştir. Osmanlı padişahları arasında ölümü gizlenen ilk padişah Sultan Mehmet Çelebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Durumundan kuşkuya düşen ve ayaklanmaları güçlükle önlemek için de askerleri yatıştırmak için geçit töreni yaptırılıp bu sırada mumyalanmış cesedine kaftan giydirilip başına sarık konulup pencerenin önüne oturtulduğu ve kollarının oynatıldığı da rivayet edilmektedir. İkinci Murat Bursa'ya gelip tahta çıkmasından sonra cenazesi Edirne'den alınarak Bursa'ya getirilmiş ve Yeşil Türbe'ye defnedilmiştir. Çelebi Mehmet Türbesi'nin içi de dışarısı gibi muhteşem Kütahya çinileriyle döşenmiştir. Çelebi Mehmet mezarının hemen yanında ise Çelebi Mehmet'in oğulları ve kızlarının mezarı bulunmakta. Tam köşede ise Çelebi Mehmet'in dadısının mezarına da yer verilmiş. Çelebi Mehmet Türbesi'nin diğer Osmanlı padişah mezarlarından farkı ise direkt ortada mezar kısımlarının bulunmasıdır. Kenarlarında herhangi bir sütunları bulunmamaktadır. Yine sade bir işçilik görülmekte. Tavanlara baktığımız zaman ise tavanlarda Türk üçgeni motiflerini ve pencerelerde ise vitray işçiliği görebilmekteyiz. altıncı Osmanlı Padişahı ikinci Murat Türbesi'ndeyiz. İkinci Murat'a baktığımız zaman kimdir ikinci Murat? ikinci Murat, ikinci Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in babası olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve tahtını kendi isteğiyle küçük yaştaki oğlu ikinci Mehmet'e bırakmıştır. Ta ki bu olay nereye kadar sürer? Varna Savaşı'na kadar sürer. Tahtta küçük bir çocuğun e, olduğunu gören, fırsat gören tabii Bizans Osmanlı topraklarına saldıracaktır. Bundan dolayı da ikinci Mehmet babasını tekrar tahta çağırır. İkinci Murat tabii e, bu rahatını ve huzurunu bozup tekrar tahta dönmek istemez. Ve bu dönemde Fatih'in şu lafı söylediği bilinmektedir. Şayet Padişahsan gel tahtına otur der. Ama tabii gelmek istemeyince o zaman tekrar yeni bir emir daha verecektir. O zaman ben padişahsam tahta gelip oturacaksın der ve ikinci Murat tahta istemeyerek de olsa tekrar alır. Baktığımız zaman bu türbe ikinci Murat'ın ölümünden sonra oğlu Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmıştır türbe. İçeriye girdiğimiz zaman içeride ikinci Murat'ın tek başına olan mezarını göreceğiz. Hemen ayrıntıları içeride bakalım.
İkinci Murat Türbesi'nin hemen girişinde etrafında bir galeri bulunmaktadır. Ahşap işçiliğinin en güzel örneklerinden bir tanesidir. on iki köşeli yıldızlar, kabaralar ve palmet motifleri bulunmaktadır. Buraya geneldiği zaman insanların üzerine yağmur yağmaması ve Kur'an'ı rahat rahat okuyabilmesi için özellikle ikinci Murat'ın istediği bir e, ayrıntı olarak karşımıza çıkmaktadır. altıncı Osmanlı Padişahı olan ikinci Murat'ın türbesine baktığımız zaman diğer türbelerin hepsinde aile fertlerini veya şehzadeleri görebilmekteyken burada ise sadece ikinci Murat'ın e, mezarı bulunmaktadır. ikinci Murat özellikle bu şekilde gömülmek istemiştir. Herhangi bir şekilde aile fertlerinin yanına gömülmesini istememiştir. Direkt e, naaşı ise direkt toprağa değer bir şekilde yapılmış ve üst tarafında ise bir boşluk bulunmaktadır. Mezarın üzerine yağmur sularının akmasını istediğinden dolayı da bu şekilde diğer türbelerden farklı bir özelliği bulunmaktadır. Türbenin diğer türbelere benzerliğinin yanında farklı özellikler de vardır. Mesela hemen şu sütun başlığına baktığımız zaman hemen altında devşirme malzeme kullanılmış. Bir Korint e, Kozmopolit sütun başlığı. Evet, buradan ayrılmış, muhtemelen bir Yunan Roma tapınağından alınan bir sütun başlığı burada devşirme malzeme olarak kullanılmıştır. Hemen diğer tarafta da yine aynı sistemi görebilmekteyiz. Yakından bakarsak burada sütunun evet, başka bir yapı malzemesinden alındığı çok aşikar olarak belli olmakta. Bu şekilde devşirme malzemeler de kullanılmış ikinci Murat'ın türbesinde. İkinci Murat Türbesi'nde Sultan Murat'ı tek başına görebilmekteyiz. Hemen buradan bir kapı var. Kapıdan geçtiğimiz zaman da iki oğlu iki kızı Şehzade Ahmet, Şehzade Alaaddin, Hatice Sultan ve Şehzade Sultan'ın mezarları ve türbeleri ise hemen yan odada bulunmaktadır. Bu şekilde e, ikinci Murat tek başına kalmış ama oğulları ve kızları onu tek başına bırakmamış. Hemen yan tarafta bulunan bir bölümde ise Şehzade ve sultanların mezarları bulunmaktadır. İkinci Murat Türbesi'ni ziyaretten sonra hemen sağında ve solunda birçok şehzade türbesi bulunmaktadır. Hemen karşında Cem Sultan Türbesi, diğer tarafta ise Şehzade Mustafa Türbesi, önlü arkalı birçok türbe bulunmaktadır. Geldiğiniz zaman ikinci Murat Türbesi'nden sonra da diğer şehzade türbelerini de ziyaret edebilirsiniz. Şehzade Mustafa Kanuni Sultan Süleyman'ın oğludur. Tabi Hürrem Sultan kendi çocuklarını tahta geçirmek için Kanuni'nin aklını çelerek Şehzade Mustafa'yı idam ettirmiştir. Evet, Şehzade Mustafa'yı birçok televizyon dizisinden de biliriz. Genç yaşta, kırklı yaşlarda Kanuni tarafından öldürülen Şehzade Mustafa'yı görmekteyiz.
Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan ise taht kavgasından dolayı dünyanın birçok yerine gitmiştir. En sonunda ise Napoli'de yani İtalya'da vefat etmiştir.